Sevgili dostlar, Aronya bahçesindeyim. Burası Büyükçekmece'ye bağlı Kamiloba Mahallesi'nde eniştemiz Feridun Bakır'ın bahçesindeyim ve aronyaları topluyorum. Ve siparişle çalışıyor arkadaşımız, eniştemiz. Instagram adresinden sipariş verebilirsiniz. Aronya Gayrimenkul diye Feridun Bakır. Ben yine isteyen olursa telefon numarasını da veririm sevgili dostlar. Ben bu aronyalardan bol bol meyve suyu yapacağım. Tatlılarda kullanacağım. Magnolia yapacağım. Cheesecake yapacağım arkadaşlar. Ve şu anda dünyanın en güzel meyvelerinden birisi. İnanılmaz da güzeller hepsi. Evet, aronyalar mis gibi ya. Şimdi buraya gelmişken hem yiyeceksin hem toplayacaksın. Bir de aronyanın kansere karşı birebir ilacıdır. Kanseri özellikle yeni yakalananlar bol bol tüketmesi lazım. Bu güzel, dünyanın en güzel meyvesini. Şimdi aronya bahçesine gelmişken, böyle güzel aronya bulmuşken toplamadan olmaz. Çok da güzeller ya Rabbim ya. İnanılmaz güzel hepsi. Allah'ım sen ne kadar büyüksün. Neler veriyorsun bizlere de kıymetini bilmiyoruz. Evet, burası dediğim gibi Kamiloba Mahallesi, Büyükçekmece'ye bağlı Samyeli Sokak. Daha eniştemiz Feridun Bakır'ın Aronya bahçesindeyim.
Ve böyle her taraf aronya. Ve şu anda da böyle nerede olduğumu, Marine Princess Otel'in üst tarafında, tam karşısındayım. Deniz manzaralı bir yerdeyim. Yani çok güzel bir yerde böyle güzel bir bahçede olmak inanılmaz güzel. Hoşça kalın.